Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kaktüslerimi ektiğim yerleri size göstereceğim. Ve biraz da dedim sohbet muhabbet yapalım. Ee, bu kaktüsleri buraya ektim. bir, iki, üç. Zamanla büyüyüp kendini gösterecek. Şimdi öyle görünmeyene bakmayın. Ee, bunlar da böyle. Bunlar seneye daha çok yavru verecek. Bu yavru veren bir türdür. Artacak. Bunda her yerinden yavru geldi. Her yerinden. Bakın arkadaşlar. Bunu da buraya ektim. Bunu buraya ektim. Görüyor musunuz? Bu burada. Aslında bunun, bunun bir de bunların saksılarını değişmem gerek. Arkadaşlar bir sıcak var. Son günlerde bir sıcak var. Çok aşırı sıcak var. Yani aman aman deyilecek sıcak var. Allah sonumuzu hayır eylesin. Ee, sıcaklardan dolayı çiçeklerimi de yerlerini düzenleyemiyorum. Çünkü yanıyor. Bakın mesela dikenler taclarımı erken çıkarttım. Hepsi yandı. İnşallah kaybetmerim. İnşallah toparlanırlar. Görüyor musunuz? Hepsinde günlere kaldı. İnşallah ki kaybetmem. Bunların böyle küçük, biliyorsunuz ben küçücük bir dal alıp ekmeği seviyorum. Aldığımda hepsi küçücük bir dalıydı. Bunların böyle bu zamana gelip çıkması için bayağı bekledim. Bayağı emek sarf ettim. Ondan dolayı inşallah ki yanmazlar. Mahvolmazlar. Tek birini kediler kırdı. O da zayıf bir şeydi. Hiç tutmadı. Bir şey de olmaz. Yani bu da yeni yerinde daha iyiydi. Bunlar sarı çiçekler açırlar. Bu da e, çiçeği açırmış. Ama nasıl çiçeği açır arkadaşlar? Yerde olduğunda. Təbii kendi e, kendi bittiğinde çiçeği açırmış bu. Ama görünüş olarak çok güzeldi. Çok qəşəng çiçeği açır. Hmm, hmm, renk alır kışın. Bakın arkadaşlar buradan da buradan da yavru verdi. Bakın başlarından bitmeye başladı. Bu çok güzel bir türdü. Çok. Burada da var. Başka bir yerde de var. Ve şeydi ha, bir arkadaşa verdim bundan. Bilmiyorum özel tür mü gelir ne gelir ama galiba özel tür gelir. Çok güzeldi. Böyle. Böyle. Bu da galiba katmerli olmalıdır. Arkadaşlar son günlerde hiç kendimi iyi hissetmiyorum. Hiç ne yerdeyim ne göydeyim kendim de bilmiyorum yani. Öyle Allah'ım hayretsin de hem çiçeklerimi düzenleyip yerlerini düzeltebilmedim. Hem moralim yok. O yüzden fazla video da çekemiyorum. Çektiğim videolarda moralsiz çektiğimde iyi de olmur.
Ondan dolayı çok fazla e, video çekmemeye çalışırım, gayret ederim. İnsan moralsiz bir şey yaptı mı olmur. Bu bundan da arkadaşlar. Benim aldığım ile başkalarından aldığım kaktüsler çok vakti öyle olur. Ama e, ben de küçük, ben de öyle seviyorum, ne bileyim. İşte her bir huyu var. Küçük küçük alıp büyütmeyi. Bunlar, bunlar küçücük bir şeydi. Ama bakın küçücük. Halbuki bunu istesem ne boyda kopartıp getirebilirim. Ekifler oraya dışarı bir yere kimse de bakmır. İstesem büyük bir dal koparıp getiririm ama işte ben de küçük bir daldan büyütmeyi seviyorum. Böyle arkadaşlar, çok canım sıkılır. Çok aşırı çok. Burada da kaktüsler var. Kediler döktü. Yeniden ektim. Tamam bakayım. Bakın buna çok güzel oldu. Görüyor musunuz? Tük, tüklü tüklü. Bundan da buralara ektim. Bir iki artırma yaptım. Burada ekmişim, burada ekmişim. Artırma yapmışım. İsteyenlere vereceğim diye. Gördüğüm dursun orada. Bunlar bir harika çiçeği açır. Bir harika. Allah nasip ederse, ömür verirse gösteririm. Aloe veralarım. Aloe veralar. Arkadaşlar bu Kıbrıs'ta bir, iki, üç. üç tür kesin bilirim. üç tür aloe vera var ki bende yoktu. Ama istesem bugün, günü bugün getirip ekerim. Sadece istemiyorum. Biri var daha büyük yapraklı. Aşırı bazı arkadaşlar da var görmüşüm. Biri var daha küçük küçük. Biri de var ince uzun. Sarkıp tökülüyorlar. Bak bunların hepsini küçücük bir dal getirmişim. Tek bundan başka. Bunu bunu bu kadar idi getirdiğimde. Dibinde de iki üç tane yavru var idi. Arkadaş öyle saksıda vermişti. Bakın küçücük bir dal. Bunlar kaç seneye böyle oldu? iki seneye, üç seneye, iki sene, üç sene. Seneye bu kadar oldular. Severim aloe veraları, çok severim. Hoşuma gidiyorlar. Neyse bir bağ, tutkum var hep. Bu da çok güneş görür diye böyledir. Fazla güneş gördüğünden dolayı. Havalar düzelsin toparlanacaklar. Bunu yine çekeyim. Bunlar en çok geceler qəşəng açırlar. Geceler daha çok açırlar. Ama bir əsaleti var yani, bir güzelliği var. Ah ay arkadaşlar, bu havalarda bir de çok sıcak ya. Fazla dışarı çıkamıyorum. Çiçeklerle fazla uğraşamıyorum. Yani evde canım sıkılır. Bu da kırmızı olandı. Canım sıkıldıkça da telefona da fazla bakmak da hoşuma gitmiyor. Fazla telefona bakanda da insanın canı sıkılır. Ne kadar bakacaksın ki telefona. Zaman da öyle olanda geçmek bilmir.
İşte. Kendim çok canım sıkılır. Çoksa ki Azerbaycan'a gidesiydim. O da gidesi olmadı. Buna bakın, çiçeğin üstünden çiçeği açmış. Çiçeğin üstünden çiçeği açmış. Gidesi olmadık maalesef. Gidemedik. Ondan da belki de olur. Bunun kadar çiçek sıcak seven bir sukulent ne bileyim. Ne kadar sıcak sevir, ne kadar sıcak sevir. Bakın klasik leş kaktüsüm açmağa hazırlanır. Bunların yer değişikliği yapmam gerek şarttı ama sıcaklardan çıxmaq olmur dışarı. kırk sıcaklık var yani Kıbrıs'ta bu dakika kırk kırk sıcaklık var. Allah Allah. Yapışkan ya. Allah Allah. Yapışkanlığı var arkadaşlar. Yapışkanlığı var. Bayağı yapışkanlığı var. Çiçeklerin yerini değiştirmem şarttı. Yerini değiştireceğim. Bunu buradan astım. Bu atlası buradan astım. Çubuk gibi olan atlas. Bakın. Bunlar güneş görəndə daha güzel olur. Güneş görməyəndə kendini kaybedir. Bu galiba baldilin farklı türüdür. Anladığım kadarıyla. Bu da güneşte kaldı kaldı. Bakın ayaklandı buraları. Üstü bozardı. Sıcaktan hem terpenemiyorum. Bir şey yapamıyorum. Evet. Bu da leş kaktüsüm. Demek arkadaşlar şey var idi benim sardunyalarım. Hemen hemen hep her tür sardunyam var idi. Her tür yok yok idi. Heç ne kalmadı. Bakın bu da açacak. Ahtapot. Leş kaktüsü. Açtıkta hepsini uzaklaştıracağım evin etrafından. Çok kötü, çok ama çok kötü kokuyorlar. Evet, ektiğim kaktüslerin biri de buradadır. Bunu da göstereyim. Bakın. Bu da sütun kaktüsü. Bunlar da böyle. Burada iyi gidiyorlar çok şükür. Kaktüs bol güneş görecek arkadaşlar. Bol güneş. Köklendiği güne kadar da dibi ıslak duracak ki köklensin. Biz burada da iyi gidiyoruz. İyiyiz yani. Bunu çok hoşuma gidiyor ya. Getirin buranı sunayım. Bunlar suyu seven. Bunları çok seviyorum arkadaşlar. Bakın bunlar yavru verir. Yavru vermeye başladı artık. Aşkım, annem bunu hayranım ya. Bunu hayranım. O da öyle olsaydı bunlar da. Her çiçek, çiçekler hepsi ortalıkta hepsi. Böyle dağınık. Bu da çok güneş sevir. Aşırı güneş. kırk derece sıcaklarda dışarıda da arkada. Güneşin tam ortasındadır. Hiçbir şey mənimsində demir. Və çok suyu da sevmir. Çok sulayanda yanır. Çürüyür. Kökündən çürümə başlayır.
Daha kaktüslerin hepsini ekmemişim arkadaşlar. Arkadaşın Elif'in getirdiği kaktüslerin hepsini daha ekmemişim. Bunu görüyor musunuz? Ne bileyim, ben de böyle seviyorum işte. Buna bakın, üstündeyken yavru vermiş. Üstünde daha yaprağı üzerinde yavru vermiş. Keşke o biri de e, e, türler de böyle olaydı. Böyle arsız olaydı. Hemen hepsi yavru vereydi. Böyle arkadaşlar, sizler nasılsınız? Sizlerin durumları nasıl? Böyle ekiyoruz ekiyoruz ama ne evimiz var ne barkımız var. Bunu da düşünüyorum arada. Yine veren Allah'tı. Veren de ve Allah, alan da Allah. Gün doğmamış neler doğar, bunu da biliyorum ama işte ekiyorum, ekiyorum, ekiyorum. Ev yok, bark yok. Tutak ki taşındım, tutak ki ev sahibi dedi çık evimden. İşte hepsini düşünüyorum. Galiba bu açacak galiba. Kalemfir gibi açan türdü bu. Görürsünüz ne güzeldi, ne kadar güzeldi maşallah. Bu da diğer kaktüsüm. Bu da oldu artık. Bu da benim limonum. Tutak ki dedi ki evimden taşının. Nereye gideceğim? Burada ev bulmak çok zor. Çok çok. Yani ev bulmayıp memleketlerine dönenler bile var. Olan evler de çok pahalı. İstediğin tür ev yoktu. Her şey çok zor. Her şey çok zor. Arkadaşlar kalanşolarımı dermanladım sabahleyin. Hepsini dermanladım. Güzel güzel dermanladım. Seneye bunu şey yapacağım arkadaşlar. Bunun böyle kırılıp tökülmemesi için her tür deneyirim. Seneye öylece güneşin tam ortasına bırakacağım bunu. Bakak görek güneşin ortasında nasıl olur. İnşallah o zaman kırılıp tökülmez. Zaten biz çiçek eken insanların sabrı olması gerek. Normalde çok sabırlı biri değilim ama bu çiçek işine geldi mi sabrım var. Seviyorum yani, kendimi tanıyandan bu çiçek işiyle uğraşıyorum. O yüzden seviyorum ya çiçeklerimi. Çiçeklerimi hovertiya. Kimin hovertiyası varsa asla ve asla güneşe bırakmayın. Gölge nerenizde varsa, nerede varsa oraya bırakın. Qətiyyən hovertiya güneşi sevmir arkadaşlar. Yani bilin. Güneşe koysanız bunlar bu güzelliğine böyle olmaz. Berbat günde olacaklar. Bakın. Daha yağmurlar başlamamış. Bu da hovertiyada. Baya bir tür hovertiyam var. Hoşuma gidiyor, ne bileyim. Hovertiyalar, hovertiyaları da seviyorum. Galiba susamış galiba he. Çünkü bürüşmüş. Bakın bunları da ayıracağım. Bu da bu yavru vermiş. Bayağı bol yavru vermiş. Bunları da ayıracağım. Ayrı ayrı türlerde çok güzeller değil mi? Güneşe asla bırakmayın arkadaşlar. Eğer böyle güzel, sağlıklı istiyorsunuzsa güneşe bırakmayın. Bunu da buraya ektim.
Getirdiğini buraya ektim. Bu da güzel bir tür. Evet. Bakın birini buraya ektim. Bundan kaç kişi de aldımsa olmadı. İnşallah Elif'in getirdiği olar. Çünkü o ne vermişse dedim ya, keçin de dedim. Hepsi tutmuş. Hemen hemen hepsi tutmuş. İnşallah o da tutar. Çok güzel türdür. Eğer büyürse, böyle şaxələnirse görersiniz. Hakikaten yani sevilecek bir türdür bu. Ha, böyle arkadaşlar. Yaprak güzellerimi seneye ya bilmiyorum ya şeylerim bir daha ekmem. Ekremse de küçük küçük bir saksılara ekerim. Bakın bu da Hovertia'dır. Bunlar toprağı sevmemişler. Değiştim toprağını. Bak şimdi toparlanmışlar. Çünkü hemen anlıyoruz zaten. Bu da hem için. Bu da toprağını sevmemişti. Ee, çok ölüp gidiyordu. Artık çürüyürdüler. Toprağını değiştim. Hemen düzeldiler. Çok şükür. Arkadaşlar bu da bir sanseveriyadır. Keçinin arkadaş dedi ki götürebilirsin. Saksısı da kırılıp. Bakın. Şimdi dedim ki değişmeden önce size göstereyim. Saksısını şey eləyəcəm. Böyle. Kırılmış zaten. Bunu güzelce değiştireceğim. Şey eləyəm. Böyüdükçə e, qat, hörəcəm. Böyüdükçə hörəcəm. Bu sanseveriya ilə beraber dörd, beş, beş tür sanseveriyam oldu. İstesem daha çok alırım da. İnşallah bizlerin de bir gün evi olar, evleri olar. İnşallah bahçeli bir ev olar da biz de istediğimiz gibi her şeyi yaparız. İstediğimiz gibi. Böyle arkadaşlar, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ben e, hangi kanala yorum yazıramsa onu bilin ki yüzde yüz mü bakmışım. Heç nəyə yalandan yazmam. Bak e, siz, sizlerin bana yazdığı gibi böyle etraflı hiç ne yazamıyorum. Ne yalanı var. Bakıram hepsine. Bazen açık bırakıp gedirəm, işimi görürüm. Sesinizi duyuyorum. Bazen de oturup tüm hepsine bakırım. Yani hepsine bakıyorum. Yalandan yazmıram. Yalandan girip yorum yazıp çıxmıram arkadaşlar. İnanın Allah'a. Hiçbirini yalandan yapmıyorum. Hepsine bakıram. Bakmadığım birine girip yorum yazmam. Lütfen yalandan girip yorum yazıp çıxmayın. Bakmırsınızsa bakmayın. Kimseni mecbur edemem. Zaten ben de istediklerime girip bakıyorum. İstemediklerime girip bakmıram. Bu da böyle güzel. Difenbahya suyu sevir arkadaşlar. Bende üç tür difenbahya var. Üç tür. Burada da bir bakın güneşe çıkarttım, toparlandı. İndi kendine gelecek. Bu çok güzel bir türdü. Harika bir türdü. Kendine gelecek. Böyle arkadaşlar bakın hepsi toparlandı. Güneşte toparlanırlar. Anasının kuzularını. He, arkadaşlar böyle işte hayat. Hayat ne getirip ne götüreceği belli değil. Bunu da ekim mi atım mı bilmirəm ama ekeceğim. İsteyen olmur ya. Burada Türkiye'deki Azerbaycan'daki gibi böyle türleri fazla isteyen yoktu arkadaşlar. Anlamıram niye. Türkiye'de, Azerbaycan'da daha çok Şey türleri sevirler. Sukulentli, kaktüslü. Belki de burada insanların gözü doyup ya hep sukulent, hep kaktüs her yer. Ondan dolayı olabilir. İnsan neyi az görürse ona daha çok merak gösterir ya. Bunu da yerini değiştim bu yelkenin. Burada da üç tür orkide var. Bakın uzanıp gidirler bunlar. Görüyor musunuz? Kurdelelerime bakın arkadaşlar. Çok güzeldi. Çok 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 güzel. Aşkım aşkım aşkım. Bunlar da sıcaklardan gelen sene sıcaklarda ev alırım bunları yəqin ki, eğer ölməsələr qalsalar. Bakın can böyle can çekişiyorlar. Bizim buranın sıcağı çok çekilmez çekilmez. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.